Yani burada sadece et olarak bakmamak lazım. Aklıma geldikçe şimdi gülesim de geliyor dostlar.
Ağlar ya.
Ağlanacak halimize ne yazık ki gülesim geliyor. Adam şunu diyor ya, etli kemik diyor, elli lira kilosu. Abi sen dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun lan sen bu milletle? Ama acı gerçek bu dostlar.
Neden
Biliyor musunuz? Sadece et ithal ediyor. Hükümet buna müdahale için ithalata izin verecek.
hemen
Böyle ellerimizi böyle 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 ovuşturacağız. Gideceğiz, dört dolara getireceğiz. Burada Türk halkına sekiz dolara satacağız. Öyle mi? Sitesinde elli liraya makarna gördük. Kucağında kola, lupo, lupoyla bekleyen adamı eleştireceğiniz.
ya bize yüz dalga
Hurmanın tanesi on lira olur mu arkadaşım lira? Sen niye gelip altı yüz liraya işte falanca marka sucuğu alıp çeksinler o bölgede.
zorluyor.
altı ay karın altında kal. Sen burada yazın git bikinini, şortunu neyse o vatandaşa gelince ya sen ucuzunu ye.
Sınlar. Ondan sonra giy.
Bir de şöyle bir şey var ya. <laughs> Yani diyorum ya, ülkede protein o kadar pahalı bir şey ki dostlar. Onun dışında dayamış tavuğu, dayamış beyaz eti. Evet dostlar.
Dayan.
Ülkede protein bir sıkıntı abi. Hani burada sadece et olarak bakmamak lazım mevzuya. Yani dedim ya, hayvansal protein. Bunun içerisinde ne var mesela? Yumurta var değil mi? Mesela bunun içerisinde ne var? Sakatatlar var. Adam kemiğin kilosunu ya aklıma <laughs> geldikçe şimdi gülesim de geliyor dostlar. Yani ağlanacak halimize ne yazık ki gülesim geliyor. Adam şunu diyor ya, e, eti e, az sıyrılmış. Yani ne diyor? Etli kemik. Bakın buraya resmini koyacağım, göreceksiniz. Etli kemik diyor, elli lira kilosu. Abi sen dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun lan sen bu milletle? Ama acı gerçek bu dostlar. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü eldeki malzeme bu. Adam diyor ki ya diyor kardeşim ben diyor e, her şeyi değerlendireceğim. Diyor ki yurt dışından et gelmiş. Bak. E ithal, ithalat izni verilmiş bir, birkaç firmaya. Abi adam dört dolara mal ediyor. Bunu on dolara satıyor. İşte bir hesap çıkarmışlar. Buradan yaklaşık e, kırk milyon dolar para kazanıyor adam. Neden biliyor musunuz? Sadece et ithal fiyatlarını yükselteceğiz.
Et ediyor.
Dolayısıyla et fiyatları yüksel, yükselince hükümet buna müdahale için ithalata izin verecek. Dolayısıyla biz de hemen böyle ellerimizi böyle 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 ovuşturacağız. Ondan sonra gideceğiz dört dolara getireceğiz.
E
Burada Türk halkına sekiz dolara satacağız. Öyle mi? Öyle. Maalesef birçok insan sadece bu konuda bakmayın.
yani böyle.
Yani maske konusuna gelin. Yani ara ara konunun dışına çıkacağım, özür diliyorum. Şimdi maske konusuna gelin. bir liralık maske veyahut da kolonya, pandemi dönemine gelelim.
Ya
iki liraya aldığınız kolonya ne oldu pandemi döneminde? Bir, biraz talep olunca ne oldu? otuz elli liraya, elli liraya alışveriş sitesinde elli liraya makarna gördük biz.
ya elli lira. E, alışa
Siz o kucağında kola, lupo, lupoyla bekleyen adamı eleştireceğiniz bu şerefsizleri eleştirin.
bize bu bak
Fırsatçı şerefsizleri eleştirin. Ramazan geldi. Değil mi? Şu an Ramazan'a az kaldı. Şurada iki gün sonra Ramazan.
Ya hurmanın tanesi on lira olur mu arkadaşım? Dalga mı geçiyorsun sen?
Abi diyor
iki liraya da var diyor tanesi. Tanesi bir lira olan da var. Ya da kilosu diyor yüz lira olan da var. Sen niye diyor beş yüz lira olanı alıyorsun? Sucuk diyor ya diyor git diyor pazarda diyor işte diyor iki yüz lira. Sen niye gelip altı yüz liraya işte falanca marka sucuğu alıyorsun? E doğru. Doğru. Yani doğru söylüyorsun. Yani sen bu halkı bu kadar hakir görüyorsun işte. Ben de bunu derim abi sana. Yani sen bu halkı adam yerine koymuyorsun demek.
yani
Sen ne zannediyorsun yani? Herkesin geliri atıyorum işte belli bir seviyenin üstünde mi zannediyorsun? Yani sadece bunlar yapsın, gezsin, tozsun öyle mi?
tatilini yesin.
Ama senin sınırlarını koruyan, örneğin ben Karslıyım. Orada yaşayan insanlar bütün zerilliği, zerillik demek bizim Ardahanlar Terekemede zerilliğe şey derler. Yani e, çok zorluklar, zorluk diyeyim ben size. Zerillik demek zorluk demek. O kadar e, zerillik çeksinler, zorluk çeksinler o bölgede. altı ay karın altında kalsınlar. Sen burada yazın git bir şortunu neyse giy, e, bin arabana git gez toz, denize gir, sınırını beklesin.
Şortunu sen orada oranın on
Hem senin ekonomine katkı sağlansın, hay- hayvancılık yapsın, tarım, tarımla uğraşsın, e, katma değer sağlasın. Ondan sonra o vatandaşa gelince ya sen ucuzunu ye. Ha, bu kadar kolay. Bir de şöyle bir şey var. Yani <laughs> yani diyorum ya ülkede protein o kadar pahalı bir şey ki.
dostlar.
Aziz Allah ezan okunuyor. Ya şöyle düşünün. Adam bir anlaşma yapmış. Diyor ki ben sana diyor her gün et getiriyorum. Getirmiyorsun lan. Haftada bak haftada bir gün kırmızı et çıkıyor, tamam mı? Haftada bir gün kırmızı et çıkar. O da ya dönerdir ya da et türevi bir şeydir. Onun dışında dayamış tavuğu, dayamış beyaz eti, dayamış sebze yemeğini. Ya düşün abi, burası bir iş yeri, burası para kazanan bir müessese, bir ticarethane. Senin benim gibi değil burası. Anladın mı? Burada insanlar çalışıyor, alın teri döküyor, emek veriyorlar. Neler adam sana bir gün et getiriyorsa, adam sana bir gün et getiriyorsa kırmızı et, bir gün sebze yemeği getiriyor, yani onu telafi ediyor.
Yani neler?
Anladınız mı? Yani şunu diyor, diyor ki abi diyor, yemek şirketi. Diyor kardeşim benim diyor kar etmem lazım. Ben sana diyor bir gün diyor böyle pahalı bir yemek getiririm. İşte ne, pahalı yemek dediği de nedir? Aslında en temel ihtiyaç protein nedir? Kırmızı et, da beyaz et. E geri kalan günlerde benim bu <clears throat> benim bunu amorti etmem lazım. Nasıl yapacağım peki ben bunu? İşte tamam bir gün biber dolması getiririm. Bir gün taze fasulye getiririm. Ya bak normalde dostlar şöyle söyleyeyim bakın ben size. İş yerinde çalışanlar bilirler. Soğuk, soğuk salata vardır. Hani soğuk salata kabini vardır. Orada baktığınız zaman zeytinyağlılar vardır. Nedir mesela? Taze fasulye olur. İşte barbunya falan şunu yapıyor.
Adam filan.
Adam taze fasulyeyi bir gün şeye koyuyor. E, soğuk salataya zeytinyağlı diye koyuyor taze fasulyeyi. Lan gittim ertesi gün almış bunu tezgaha koymuş, sıcak yemek diye ana yemek diye bana veriyor ya.
Ya düşün abi, düşün, düşün yani. Ülkedeki, ülkedeki şeyi düşün yani. Fakirliği düşün yani. Anladın mı? Çalışana, işçiye bakışı düşün. Ve bunu işin kötüsü şu. Kimse de dönüp de sırt dile getirmiyor ya. Ya dile getirmiyor abi. Yani bu kadar da sorgulamayan bir kitle var. Bakın hepsini kastetmiyorum. Arada böyle benim gibi sorgulayan, itiraz eden, marjinal düşünen insanlar da var. Ama her şeyi kabullenmiş, tamam abi, tamam abi, tamam abi diyen insanlar da var. Anladınız mı? Yani böyle insanların çoğunluk olduğu yerde siz zaten kalkıp e, iş hukukundan, e, yani adaletten, özgürlükten, hak aramaktan bahsedemezsiniz. Bakın nereden girdik biz? Et konusundan girdik değil mi? Et konusundan girdik, nereden nereye geldik? Yani dostlar bu işler ne yazık ki böyle. Yani burada kalkıp şunu demiyor adam ya. Ya şunu demiyor abi. Kardeşim sen benim işçime mesela e, kaliteli yemek getireceksin. Tamam mı? Bunu demiyor.
Ne yapıyor abi?
Ya diyor ki işte diyor adam geliyor tabii teklif veriyor, firma ihaleye girecek. Diyor ki sana diyor ben diyor şu kadar diyor e, yemek getiririm. elli liralık tablotum var. Tablot diye geçer onlar. İşte altmış liralık var, yüz liralık var, on beş yirmi liralık var. Neyse atıyorum. Adam düşünüyor düşünüyor. Ya diyor sen diyor bana diyor şunu getir. Eğer işçilerden bir şey gelirse, tepki gelirse bir dahaki sözleşme döneminde o firmaya diyor ki kardeşim kusura bakma ben başka bir firmayla görüşeceğim.
Dolayısıyla
Biraz daha iyileştiriyor ya da eğer işçilerin sesi çıkmıyorsa biraz daha kötü getiriyor.
ya
Şu dostlar, yani ne yazık ki ülkede e, hani biz de kıyısından köşesinden e, fitness yapmaya çalışıyoruz. Aslında markete gittiğinizde şuna e, çok şahit oluyorum. Mesela sağlığa zararlı o kadar çok şey var ki cipsinden, kolasından, tatlısından, ya bana göre hepsi zehir. Zehir. Yani devlet cipsin üzerine de kolanın üzerine de belli bir miktar şekerin üzerinde şeker varsa eğer, atıyorum yüzde yirmi beş falan, yirmi beş gram yani iki üç gramın üzerinde şeker varsa içeriğine göre, ürünün kitlesine göre diyelim. Bunun üstüne direkt şunu yazacak. Alkole yazıyorsun ya, sigaraya yazıyorsun ya sağlığa zararlıdır diye. Buna da yazacaksın abi, sağlığa zararlıdır diye. Ama yazmıyorlar. Neden? Bu sadece bize özgü bir şey değil. Bizden daha kötü beslenen ülkeler var. Beslenme tarzı olarak. Yani biliyorsunuz insanlar sadece fast food diyorlar. Ya adamlar yemek yapmıyor abi. O kadar ucuz ki adamların parası o kadar değerli, o kadar ucuz ulaşabiliyorlar ki insanlar şeylere. Hazır gıdaya o kadar ucuz ulaşabiliyor ki. Yani biz de e, atıyorum içine beş gram on gram tavuk koyup sana yüz liraya sattığı ekmek arasını adam orada gidiyor iki yüz üç yüz gram et var içinde. Adam gidiyor orada bir buçuk iki dolara alıyor. E bu adam niye evinde yemek yapsın ki abi? Boşuna tüp, tüp masrafı, doğalgaz aboneliği, şu bu, niye uğraşsın ki?
Ha bunlar da var. Ama e, tabii bizim toplumumuzun bir artısı bu. Biraz sebze yiyoruz. Herhalde biz buradan kurtarıyoruz diye düşünüyorum. Yani mesela pazarlar var değil mi? Hani bu yurt dışına satılmayıp da e, ucuz diye bizim halkımıza getirip dayatılan e, pazarlar. Hani kapısının önünde en kaliteli meyve sebze var ama o gidip çarık çuruğu alan, azar işiten halkımız var ya, ne yazık ki cefakar halkımıza layık görülen bu. Yurt dışına gitmeyen, çarık çürük satılmayan, şekilsiz şükürsüz malzemeleri toplayıp benim halkıma ucuz diye pazarlarda satıyorlar. E, bir şey demiyorum yani, bu da saygı duyuyorum. E, arz talep meselesi. Bu konuda beni çok eleştireceksiniz. Saygı duyuyorum. Bu benim görüşüm. Dediğim gibi dostlar, ülkede e, böyle bir sıkıntı var. Bu arada Sülüm var yine orada, bağırıyor. Beni tahrik ediyor. Alageyik misali örnek verdim ya bir önceki videomda. Aynı onun gibi beni tahrik etmeye çalışıyor. Şimdi dostlar, burada dediğim gibi yapmamız gereken şey şu. Hani talep oluşturacağız ya. Mesela şöyle düşünün. Siz bir markete gittiğiniz zaman baktınız hani e, zararlı şeylerin e, çoğunluk olduğu bir markete gittiniz. Ya zaten hepsi öyle de. Mesela şöyle yapın. Ya git kardeşim, ben gittiğimde, sen gittiğinde, o gittiğinde, bu gittiğinde binlerce, milyonlarca insan. Kardeşim ya bak, biraz farklı bir konuya girelim mi? Bir ütopya gibi bir şey anlatacağım.
İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen.